Arkadaşlar, yeni bir araç tanıtım videosundan herkese merhabalar. Aracımız Volkswagen Jetta 2006 model midline paket. Aracımız 2006 model olmasına rağmen 120, 110, 100 bin lira, 130 bin lira civarında fiyatları değişiyor. Eğer ki sizin mesela 120, 110 bin liranız olsa araç olarak nasıl bir tercih, nasıl bir seçim yapardınız? Yorumlara belirtirseniz sevinirim çünkü benim de aklımda mesela 110 bin liraya alınacak, 120 bin liraya alınacak araçlar var. Bakalım aynı araçlar mı? Bunları merak ediyorum. Aracımız bu şekilde. Farlarımız fabrika çıkışı halojen fakat biz led farları çevirdik. Ondan sonra bakınca böyle güzel bir makamımsı bir görünüşü var arabanın. Tabii Passat kadar böyle uzun şehvetli durmuyor fakat Jetta da gayet güzel bence duruş olarak. Aracımıza bakınca jantlarımız 16 inç. Offsetimiz 205 55 16 bu arada. Jantlarımız da güzel. 17 inç taksak nasıl olurdu diye düşünüyorum. Biraz ağır kaçabilirdi. Süspansiyonunu buraya getirirken arabanın yan koltukta oturdum. Şoför koltuğunda oturamadım maalesef. Gelirken süspansiyonlara falan baktık. Zaten birazdan ben arabayı süreceğim. Orada da süspansiyon olsun, diğer özellikler olsun size aracın içine geçtiğim zaman da göstereceğim bunları. Şimdi arkadaşlar bu araçta ufak tefek dış görünüş olarak değişiklikler var. Yan marşpiyeller maalesef ön ekimiz yok. Yan marşpiyerlerimiz var. Arkada güzel bir spoiler çıtamız var böyle. Ufak bir şey. Fakat işçiliğini beğendim ben. Güzel duruyor. Bir de Batman ayna kapağı mı deniliyor, yarasa ayna kapağı mı deniliyor, ne deniliyor tam olarak bilmiyorum ya. Yarasa ayna kapağı diye geçiyor. Ben de bunu sipariş verdim Leon'a. Yakın bir zamanda takacağım. Takarken de video çekeceğim. Bu yani ben beğeniyorum ya yarasa ayna kapağını. Gerçekten güzel durmuş. Dış görünüş olarak bu şekilde. Şunlar sonradan takılma olabilir. Orijinal, orijinal mi? Orijinal bunlar da. Ya beyaz siyah uyum sağlamışlar. Buralar da beyaz. Bu şekilde uyum sağlamaya çalışmışlar. Aynı şekilde buralar da beyaz. Buraların çıtaları falan da beyaz. Bu şekilde uyum sağlamak için beyaz renk kullanmışlar. Bu da bence gayet 2006 model bir arabaya göre güzel duruyor. Ve şöyle söyleyeyim size, 2006 model arabaya göre içi biraz kaliteli bence. Midline paket şöyle oluyor. Araştırdım ve midline paket Jetta'nın orta paketi diye geçiyor. Bir boş paketi var. Adını unuttum. Bir de üst paketi var. Midline tam orta paket diye geçiyor. Yani şu zamanın şöyle düşünün. Life paket bir Tiguan, Elegance paket Tiguan ve R-Line paket Tiguan olarak düşünün. Şu anın yani Elegance paket Tiguan'ı gibi mesela. Life boş oluyor, Elegance orta, R-Line dolu oluyor. Bu orta paket. Fakat orta paket olmasına rağmen içeride bir eksiklik hissetmiyorsunuz. Zaten Volkswagen'de şöyle bir şey var mesela. Sıfır bir Volkswagen alıyorsunuz.
Comfortline alıyorsunuz. Size diyorlar ki bu boş paket falan diyorlar. Fakat bir Clio'nun boş paketi gibi değil zaten. Clio'nun boş paketiyle karşılaştırdığınız zaman aradaki dağlar kadar fark göreceksiniz. Ya bu da hani mesela boş paket olarak geçiyor fakat Clio'nun boş paketinde arka camları böyle böyle çevire çevire şey yapıyorsunuz yenilerinin bile. Ama mesela diyelim Comfortline, boş paket Comfortline bir Polo'da mesela o şekilde değil. Otomatik camlar. Şimdi arabamızın arka kısmına geldik. Arabamız gerçekten güzel ve uzun duruyor. Siyah rengi ben şöyle söyleyeyim. Siyah rengin bakımı çok zor. Ben renk olarak siyah rengi hiç tercih etmiyorum. Fakat siyah renkte yıkandığı zaman, temiz bakıldığı zaman, temiz olduğu zaman diğer renklerden çok çok daha güzel duruyor. Aracın arkasına baktığımız zaman burada fazla bir değişiklik görmüyoruz. Yan marşpiyerlerimiz var. Şurada spoiler çıtamız var. Bu spoiler çıtasını birazdan yakından göreceksiniz. Hatta şu an koyuyorum hemen. Arabamızın bagaj kısmına geldiğimiz zaman ben Fiat Egea inceledim. Fiat Egea'nın bagaj hacmi beni gerçekten çok şaşırttı. 520 litre olmasına rağmen. Ya 520 litre gerçekten çok büyük fakat bu arabanınki 527 litre. Yani Egea'nınkinden de büyük. Bagaja geldiğimiz zaman bayağı bir büyük bir yaşam alanı var burada. Şuraya geldiğimiz zaman da 12 voltluk bir burada girişimiz var. Burada da mini buzdolabı gibi şeyleri şarj edebilirsiniz. Soğutucu falan bu şekilde kullanabilirsiniz. Burası da gayet büyük. Arabamızın motoruna geldiğimiz zaman da bizi şöyle bir ayrıntı karşılıyor. Amortisörlü. Bu 2006 model bir arabaya göre gerçekten lüks bir şey bence. Çünkü 2020 model arabalarda maalesef bu özellik bazı araçlarda olmuyor. Motora geldiğim zaman düz 1.6 motor bu. Bunların 1.6 FSI'leri var, 2000 motorları var. 1.6 en çok tutulan motor, 1.4'leri de var tabii. 1.4 TSI'leri var yeni nesillerin. Fakat 1.6 en çok tutulan motor çünkü LPG'ye uyumlu bu motorlar. O yüzden en çok tercih edilen motorlar LPG'ye uyumlu olan 1.6 motorlar oluyor. Arkadaşlar bu arada size şunu söyleyeyim. Burada maalesef bir yalıtım yok fakat yalıtımı herhalde ekleyebilirsiniz sonradan. Şurada çünkü delikleri falan var. Buraya geçirebilirsiniz tırtıklı bir şekilde. Yani şöyle söyleyeceğim. Bu arabanın sıfırı 2006 yılında ne kadardı? 35, 37, 40 arasıydı. Yani kapatamadım, birazdan kapatırım. Şunu söyleyeceğim ben size. 40 bin liraya o zaman bu arabayı alsaydınız, en fazla 40 bin lira alsaydınız şu an bu araba 120 bin lira edecekti. Yani ne kadar? %200 kar etmiş olacaktınız. Şimdi diyeceksiniz ki o şekilde hesaplama, araya dolar giriyor, bu giriyor, şu giriyor. Tam hani dolara molara koymadan şu şekilde hesaplayın. 40 bin liraya alıp köşeye koysanız bu yılda da 40 bin lira olacak, değişmeyecek. O yüzden 40, yani gidip 2006 yılında bu arabayı alsaydınız şu anda size bu araba bu kadar kullanmanıza rağmen kar getirecekti. Şimdi arkadaşlar arka koltuğa oturduğumuz zaman burada güzel bir gözümüz var. Buraya her şeyinizi koyabilirsiniz. Ondan sonra şurada güzel bir gözümüz var. Buraya da su falan koyabilirsiniz. Burası fazla büyük bir göz değil, küçük bir göz. Buralar full plastik. Bir adet hoparlör, bir adet de tizimiz var burada. Buradan sonrası sert plastik bunlar. Yumuşak plastik diyemem bunlara. Burada klima menfezimiz var. Şimdi hemen videoya koyuyorum. Burada da güzel bir içeceklerimiz için, içeceklerimizi tutturmak için güzel bir alan var. Burada kafamızı koyduğumuz zaman gayet yaşam alanı da, arka yaşam alanı da gayet güzel. Diz mesafesi iyi, baş mesafesi iyi.
Beğendim. İç alanı güzel. Arkadaki insanlara önem vermişler. Şu klima menfezi bence çok önemli. Bazı araçları mesela koymuyorlar. Ayrıca size şunu da söylüyorum. Arka camlar otomatik. Bu da bence gayet lüks bir şey 2006 model araca göre. Çünkü hala 2020 model araçlarda da bu şekilde otomatik olmayan camlar maalesef var. Şoför koltuğuna oturduğumuz zaman burada camlarımız değil aynalarımızı ayarlamamız için mesela aynayı aşağı indirmek, soldaki aynayı aşağı indirmek, yukarı kaldırmak. Burada onları ayarlayabiliyoruz. Burası gayet güzel. Burada cam kilitlerimiz var. 4 camı da buradan kontrol edebiliyoruz. Buradan kapıları kilitleyip açabiliyoruz. Ondan sonra buraya geldiğimiz zaman VAG grubunda bildiğiniz, Volkswagen grubunda bildiğiniz direkt burada sinyallerim, şeylerimiz var, farlarımız var. Yani bir değişiklik bir şey yok. Burası da farlarımızın ne derecede olması, mesela bir daha da aşağı bakıyor. 2'ye çekince daha da yukarı bakıyor. 3'e çekince biraz daha yukarı bakıyor. Ondan sonra burada hız sabitlememiz var. 2006 model bir araca göre hız sabitleme olması çok güzel bir şey. Yani Volkswagen yapmış abi. 2006 model araba. Buradan hız sabitlemeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra buradan yakıt tüketiminiz olsun, başka bir şeyler olsun, kaç kilometre hızla gidiyorsunuz, kaç dakikadır arabayı sürüyorsunuz. Bunların hepsine direksiyondaki buradaki düğmeler sayesinde bakabiliyorsunuz. Buradan da müziğinizin sesini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Burası direksiyon kısmı bu şekilde. Şimdi direksiyon kısmımız bu şekildeydi. Bu arada aracımızda aynaları ısıtma, yani aynalar mesela buğu yaptı. Buğu yapmasını çözümlemek için ısıtma falan var. Bunları aktif hale getirebiliyoruz. Ondan sonra burası torpido alanımız bu şekilde. Torpidoda ve kol dayamanın altında, yani şurada şu kısımda soğutma özelliği var. Buralara içecek koyabiliyorsunuz. Bu içecekler soğuyabiliyor. Bu bence çok güzel bir özellik. Aracımız bu arada 5 ileri 1 geri. El frenimiz var. Bu şekilde çift taraflı klima özelliği var. Bu da çok güzel bir şey. Çift taraflı klima dediğim şu. Mesela burayı 30 dereceye, burayı da 15 dereceye alabiliyorsunuz. Bu taraf yazı yaşarken bu tarafta kışı yaşayabiliyor. Bu şekilde güzel bir özelliği var. Yeni araçlarda da bu özellik var. Ondan sonra bu şekilde ışıklandırmalarımız var. Burada gözlük koymak için yerimiz var. Bu da çok güzel. Ondan sonra burada kendimize bakmak için bakalım yakışıklı mıyız? Yakışıklıyız. Buraya bu şekilde bir alanımız var. İç yaşam alanı bu şekilde. ASR var. ASR kaymanızı engelliyor viraj yollarda. Set var. Bu sette bildiğim kadarıyla, yanlış bilgi vermeyeyim. Sette arka cam şeyi olabilir ya.
Lastik hava
Lastik, pardon. Bu set lastik hava basıncı. Şunu da şu şekilde size göstereyim. Biraz yakınlaştırıyorum.
Neyse siz anladınız zaten. Burası bu şekilde navigasyon olsun, mute sustur olsun, AUX'a bağlayabiliyorsunuz. Bu sonradan mı takıldı?
Bu orijinal değil, sonradan.
Aynen, bu sonradan takıldı. Bu da bence çok güzel. Yani yaşam alanı, iç yaşam alanı gerçekten başarılı diyebilirim aracın. Şurayı da size söyleyeyim. Şurası da mesela gidiyorsunuz yağmur yağdı. Yağmurun şöyle mesela bu seviyedeyken 10 saniyede bir yağmur sileceği geliyor. Biraz daha arttırabiliyorsunuz. 5 saniyede bir oluyor. Biraz daha arttırabiliyorsunuz. 3 saniyede bir. Bu da bu şekilde. Aynı zamanda bunu direkt yukarı kaldırdığınız zaman, şu an mesela kaldırdım. Bunu yukarı kaldırdığınız zaman da silecekler otomatikman yağmur sensörüyle çalışmaya başlıyor. En yukarı aldığınız zaman da hızı artıyor. Direkt bu şekilde zınk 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 geliyor, gidiyor.
Kolonya buz gibi olmuş.
Harbi mi? Kolonya da gerçekten soğutucu sayesinde buz gibi olmuş. İç yaşam alanı bu şekilde, artık sürüşe başlayabiliriz. Sürüşe başlamadan önce size şunu da göstereyim. Burada çekmece var. Buraya özel eşyalarınızı falan koyabilirsiniz. Mesela yeni nesil Volkswagen grubunda sağ tarafta yok. Sol tarafta var. Bunda hem sağ hem de sol tarafta iki şekilde de var. Burada da var yani. Bu şekilde. Benim Leon'da sadece bu tarafta var. Sağ tarafta maalesef yok. Şunu da göstereyim size. Burada kol dayamamız var. Burada maalesef <clears throat> bardaklık falan filan yok. Fakat bardaklık gösterdiğim gibi bu şurada. Ondan sonra burada da yani gizli bölmemiz var. Buradan da bagaja erişim sağlayabiliyoruz. Burası da 2006 model arabaya göre. <laughs> Arabayı da bu arada çok övdüm ama gerçekten her şeyi koymuşlar. Yani şöyle söyleyeyim, 2020 model arabada da bu özellikler var yani değişen bir şey fazla olmamış. Şimdi şunu da ekleyeyim arkadaşlar. Burada da bu şekilde küllük var. Arkadaşlar bu arada aracın frenleri yeni yapıldı. Yeni yapıldığı için frenler biraz sert tutuyor. Biraz hassas frenler. O yüzden ya, ama bu da ya araç freni yeni yapıldı diye başka bir şeyden dolayı falan değil. Zaten frenler yapıldıktan sonra belli bir süreç sonra o frenler yavaş yavaş oturmaya başlıyor. İlk başta bu şekilde olması gayet normal. Onun haricinde vites geçişlerini çok beğendim. Lak lak diye geçişleri fark ettiriyor. Geçişler hani güzel bir oturuyor geçişler. Bu hoşuma gitti benim. Onun haricinde şunu söyleyeyim size. Kavrama noktası benim için bir manuel arabayı sürerken çok önemlidir. Kavrama noktasını ben birazcık bu yani kendime doğru istiyorum mesela. Ne ortada olsun ne de ilk başta çekerken olsun, birazcık bana doğru olan hani tarafta olsun isterim. Ve kavrama noktası aynı benim istediğim şekilde. Onun haricinde şurada sadece gaza basacağımız yol burası var. Burada birazcık gaza basacağız. Aracın kondisyonunu da görmek istiyorum çünkü. Şimdi 3. vitesteyim. Devir 2000'de. 2000'e gelmedi bile. Buradan sonra gaza basacağım. Direkt vitesi 3'ten 2'ye atmayacağım. Önümü boş göreyim. Önüm boş. Gaza basıyorum. Ya bayır çıkmamıza rağmen gaz alışını ben beğendim gerçekten o konuda da. LPG olmasına rağmen bence gayet güzel götürüyor arabayı.
Ya vites geçişlerini ama gerçekten çok beğendim. Ses sistemi olarak şarkı açamayacağız maalesef çünkü telif yiyebiliyoruz. Ses sistemi ya idare eder bence. Ya sence Mehmet?
Yani güzel.
Ya ses sistemi çok aman aman bir ses sistemi değil fakat hani şarkı dinleyeceğiniz hoş sesler veriyor ses sistemi, o şekilde diyeyim. Sürüşü gerçekten kolay. Yani bu arabayla araba sürmeyi öğrenirsiniz. Sürüşü basit. Mesela Ferhat, senin Skoda Fabia bu arabadan daha zordu kavrama noktası bakımından. Çünkü manuel arabada süreceksiniz, kavrama noktası çok önemli. Ya vites geçişlerini ben gerçekten çok beğendim. Hani geçişleri çok güzel hissettiriyor. O konuda benden hani gerçekten tam puan aldı diyebilirim. Çocuklar gidip 750 beygirlik Ferrari'leri test ediyor. Bize de nasip olacak mı acaba merak ediyorum. Bu zamana kadar en fazla çektiğim beygir 250 beygirlik Corsa, onu da koyamadık hala. Mikrofonda bir sıkıntı oldu. İnşallah daha da güçlü arabalara binmek nasip olur. Zaten hayalimizde daha da güçlü arabalara binmek nasip var. Nasip var ne? Hayallerimizde daha da güçlü arabalara binmek var. Bu şekilde araç, hani 4. vites gidiyoruz. Hızımız 50. 4. viteste kendini alıyor. Hiç yormuyor, götürüyor. Gayet sakin sakin. Hatta 5'e bile atabilirim burada. 5'i deniyorum. 5'te tabii biraz kasılacak araba. Buranın yolu 4. Yani 5'e atacaksanız hızınızın 60 falan olması gerekiyor. Mesela 4. viteste bu şekilde yavaş yavaş gidebilirsiniz. Yakıt tüketimi açısından da fazla bir yakıt tüketimi bu şekilde olmaz. Buralar kötü yollar. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Şuradan anlık yakıt tüketimini falan da görebiliyoruz bu arada. 1 saat 22 dakikadır <clears throat> araç aktif haldeymiş mesela, öyle diyor. Tabii şu şekilde mesela biz kontak kapatmıştık. Belki o zamanı da bunun içine katmıştır. Kilometreyi gösteriyor. 24 kilometre. 330 kilometre bu benzin götürür diyor. <clears throat> Onun haricinde 10.7 ortalama tüketim. 18'de bu da anlık mı? Aynen. Bu da anlık yakıt tüketimi 19, 22 diyor. Mesela bayır çıktık çünkü. Şimdi bayır inerken size ufak bir tüyo vereceğim. Bakalım bu araçta oluyor mu? Mesela 4.1 falan filan diyor. 0.0 diyor mesela. Size hemen şunu gösteriyorum. 0.0 diyor. Bakın gaza basmıyorum. 0.0 dedi. Aldım boşa 2.3, 2.4 diyor. Yani bu ne demek oluyor? Bu şekildeki yollarda arabayı vitese alın. Mesela 3. vitese aldım. Vitese alın. Araba mesela viteste gitsin. Ne olacak? 0.0'a düştü. Viteste arabanın süzülmesi her zaman 0.0 yaktırır. Eğer ki boşa alırsanız ufak da olsa yakıt tüketimi olacak. Bu mesela yanlış bilinen bir bilgidir. Boşa al yakmaz falan filan. Boşa alınca da yakıyor bir miktar.
İkinci vites de dolu aslında. Yani fazla gaza, ya emanet arabalara mesela <laughs> yani şöyle bir laf vardır. Emanetin canını alır bir insan. Mesela başkasının arabasının canını daha iyi alır. Abi ben mesela kendi arabamın canını alabilirim ama başkasının arabasıyla basamam. Çünkü emanet araç. Ya zorlayamam. Demek istediğim bu. Mesela şu bayırı çıkarken, hatta önümü boş gördüğüm yerde ikinci vites gayet güzel yürüyor arabaya maşallah. LPG olmasına rağmen bu performans bence çok güzel. Ya LPG'de de bu Atiker değildi. Bir marka tam neydi hatırlıyor musun? BC mi?
BC.
Ha, BRC. BRC marka güzel fakat LPG'de benim bildiğim Türkiye'deki en iyi usta Candan Usta. Candan Usta çok iyi işler başarıyor Türkiye'de. Candan Usta'yı da gerçekten tebrik ediyorum. LPG konusunda çok başarılı. Süspansiyon olarak ne diyorsun?
Süspansiyon olarak çok rahat.
Bence de. Yani tümsekler, bu tümsekler, girdiğim tümsekler çok çukur bir tümsek. Çok derin bir tümsek olmasına rağmen bu tümsekleri aynen hissettirmiyor.
Hissettirmiyor.
Süspansiyonların ben başarılı buldum. Ferhat kardeşim sence?
Kanka sana Ferhat söylesin de sana harbi bir şey söyleyeyim, çok rahat lan.
O çukurdan benim arabayla geçtiğini düşünsene.
Gerçekten çok rahat. <clears throat> Ya Leon da şey yapar, Mercedes de aynı şekilde aynı tepki gösterir. Çok sert tepki gösterir. Bu arabanın süspansiyonları gerçekten çok güzel.
Böyle şey yapmıyor. Çat çat etmiyor, anladın mı?
Aynen. Ya şimdi aracım arabayı övmek değil. Yani söylüyorum mesela arabayı övmek olsa ben bu arabaya hani Mercedes'e şey demem, süspansiyonları sert demem. Abi Mercedes C180 alıyorsunuz. Mercedes'in Tofaş'ına biniyorsunuz yani. Ben <laughs> kendi aracımı niye kötüleyeyim mesela? Ama ben mesela Mercedes C180'i sevmiyorum. Bir Passat mesela C180'den bence daha da konforludur ve Jetta bu kadar konforluyken Passat'ı düşünemiyorum bile. Passat daha da konforludur. Ya ben şey diyordum mesela, hani Passat varken neden insanlar Jetta alsın diyordum, fakat o ön yargımı şu an kırdım diyebilirim yani. Gerçekten. Hani aynen.
Araba resmen diyor ki al beni sür.
Al beni diyor. Ben sana uzun yolda uyuturum seni diyor resmen. Hani uzun yolda bu araba şoförü bile uyutur diyebilirim. Gerçekten hani çok süspansiyonlu, bak mesela hiç fark ettirmiyor ya. Bir rahatsızlık vermiyor. Aslında ya ben böyle arabaları İstanbul'da incelemeye daha çok seviyorum. Çünkü İstanbul'da çok güzel incelenecek mesela kavak yolları var. Çok keyifli yollar. Oralarda inceleyebiliriz. Burada tümsek var. O tümsek hızlı girmek istemiyorum. O yüzden dörtlümü yakacağım. Tiguan geçsin. Tiguan o tümseğe girmiş girmemiş ne fark eder. Bak.
Eyle. Bastı gitti.
Vallahi. Kapattım. Şimdi biraz daha gaza basıyorum.
Ya, güzel ya gerçekten. Ya ben 2006 model arabanın bu kadar güzel olmasını bekleyebilir miydin Ferhat kardeşim? Ha?
Volkswagen zaten güzel olacak.
Yani 2006 model ama hani şey mesela tamam teknoloji bu kadar gelişti. Çok güzel araçlar var fakat hani fiyat olarak mesela yeni çıkan araçlardan bahsedeyim. Yeni bir araçlarda bu kadar konfor bulamıyoruz.
Kanka 2020 Clio'lara falan bin basar ama.
Gerçekten 2020 model Clio'ya mesela bunun süspansiyonu olsun, teknolojik özellikleri olsun bin basar abi. Gerçekten bin basar. Ben Volkswagen grubunun kornasını da çok beğeniyorum. Ve korna da bence gayet tok bir korna, güzel bir korna. Ya kornanın zaten diğer insanlara kendinizi hani uyarmanız için yapılan bir şey ve hani hiç bir şekilde aklınıza soru bırakmaz bu korna. Kanka enişten çok güzel bir tercih yapmış bence. Güzel bir seçim yapmış yani.
Aynen. Ben çok beğendim.
Ya ben de çok beğendim. Ya şu zaten piyasa şu an uçuk. Yani bir zaman var, o zamanda ne alırsanız alın kâr ediyordunuz. O zaman artık geçti mi desem geçmedi mi desem bilemiyorum. Bence artık o zaman geçti. Bu arabada <clears throat> zamanında alınacak bir araçtı. Şu anda da piyasaya bakınca bu fiyatlara, bu konforu, bu güzelliği sunan hani bulabilirsiniz elbette. Hani bulamazsınız demeyeyim. Fakat çok az araç var. Hani bu da o araçlar arasında. Bu araçta bu kadar geldik ve motor sesinde içeri yalıtım olmamasına rağmen içeri ben fazla ses almadım. Siz aldınız mı? Ya İçeride benim sesim <laughs> ben çok konuştuğumdan da almamış olabiliriz ama gerçekten mesela şu anda araba çalışıyor, bir ses almıyorum.
Ya motor sesi nasıl alıyor? Hani deviri yüksek tutarsan her arabada olduğu gibi bu da alıyor.
Evet ya o zaten onun amacı zaten o devri hissetmen bence.
Aynen.
Ya bu şekildeydi arkadaşlar. Arkadaşlar aracımız bu şekildeydi. Ben aracı beğendim. Yeni bir araç inceleme videosu istiyorsanız, hangi aracı istiyorsanız yorumlara belirtirseniz sevinirim. Siz 120 bin liraya bu aracı alır mıydınız? Bence 120 bin lira şu piyasada edebilir bu araba. Güzel, beğendim. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi kötü hiç fark etmez. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.